Ile birlikte ne yapıyoruz? Bisiklet yarışı oyununa girdik. Şimdi biraz güç kasalım. Hatta bir tane pet açalım. Kaç tane? 6 tane. Olmuyormuş. Aman bir tane bir tane açacağız. O sırada direkt otomatik açtı. Otomatik de açmıyor. Bir tane daha açtık. Sıradan inek geldi yine. Evet. Şimdi sırada yine inek geliyor ya. Başka bir şey gelsin. Hadi. Ya. Bitmiş. Şimdi gidelim. Güç kasalım biraz. Kasıyoruz şöyle. 10.000 kupa yapalım. Diğer işte Türkçemi unuttum ya. O kadar Türkçe dersine giriyorum bir de. Bir hediyelerimizi alalım. Hediye gelmiş 25 kupa. 2 2 2.5K gelmiş. Şöyle. Arkadaşlar, Talha'nın gelmesini istiyorsanız 500 like atarsınız artık. Ve abone olmayı unutmayın. Şöyle yapıyoruz. Oo, 70.000 oldu. Geri sayıyor, atla. Atla. Bir yarışalım. Bakalım nasıl olacak. Çok yavaşız. Acayip yavaşız ya. Biraz daha güçlenmemiz gerekiyor. Şöyle geçelim. Üçüncü olduk. Ay yarış kapat. Ne ya? Heh. Şimdi de gidelim. Biraz güç kasalım.
Ay. Bir hediye daha gelmiş. Aldım. Şöyle takas atalım, belki bize bir şeyler verirler. Şöyle. Artık yaparlarsa olur. Şöyle. Bir kalkıyor. Biraz pet açalım. Şöyle gidelim gidelim. Pet açalım. 3 tane açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. O zaman açalım bundan bir tane. Sıradan kuş. Otomatik açılmıyordu. Aynen. Açtık bir tane daha ve sıradan penguen geldi. Okey, şöyle evcil hayvanı en iyi tak. Bunlar takıldı. Şimdi de güç kasalım biraz. Ay, güç kasalım. Biraz güç kasalım. Buraya nasıl geçemiyorum? Şurada yazıyor. Orada 376.000 yazıyor ama güçlerimiz değil. Bir dakika. Ha, otomatik almış. Şöyle hediyemiz gelmiş. Pet geldi. Mavi tavşan. Şöyle. Tak tak. Petlerimiz şunlar. Olmuşuz 400 olduk. Bir 1 milyon alalım. Bir daha yarışalım. Talha da burada. Oyunda sonunda davet ettim.
Şöyle 700 daha olmuşuz. 800. 900 az kaldı. 900 olunca yapalım bir şeyler. Oldu. Biraz güç kasalım. Şimdi de 1 milyon olacak. Oldu. Gidelim bir yarışalım. Bu kim ya? Birinciyiz. Arkadaşlar, birinciyiz. Bitirdik. Ay. İstemiyorum yarışı. Ne bağırıyorsun lan? Şöyle bisikleti özel en iyisi takalım, taktık. Bir de bir takalım. Ay. Bir şuradan taktık. Bir tane daha. Atabildiğimiz kadar attık. Şimdi de şuraya. Yine 1 milyon alalım. Çarkımız gelmiş. Şöyle çevirdik. Aa, bizde bir pet gelecekti ya. Neyse. Bir ne var ne yok bakalım biz. Şöyle motor. Ha, çok OP. Nasıl? Ha. Robux'luymuş. Bizim Robux'umuz yok. Ücretsiz ödül diyor. Al. Alalım. He. Bunları davet etmemiz gerekiyormuş. Ama etmeyeceğim. Şu an o ne yapıyordu davet? Az kalmış. Şöyle yapalım. Biraz güç kasalım, 1 milyon alalım. Sonra da yaparız.
Arkadaşlar şey aldım. Ateş buz. Herhalde iz aldım. Aynen iz gözüküyor. İz almışım. Şöyle. Milyon olmak üzereyiz. Olunca gidelim. Tamam. Diğer bölge var mı? Ha. 15 bir kupa istiyor. O zaman ikide bir ya da geçelim şöyle. Verdim. Bir daha yarışıyoruz. Birinciyim. Bir de kazandı. Şöyle olduk. Herhalde bir kere kaldı. Bakalım. Oldu oldu. Ha. Şimdi gidelim. İkinci bölgedeyiz. Oo. Süper süper. Ben 2 milyon muyum? Buraya geçtim. Ha, buradakiymiş. Şuradaki değilmiş. Evet. Günlük ödüllerimizden almışız. 18 saniye sonra bir tane daha geliyor. Bakalım gelsin açalım. Uf. Allah bilir burada yarışsak nasıl oluruz. Gelmedi. Bir dakika. Ha. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Talha'yı çağırmamı istiyorsanız like atın ve abone olun. Hedefimiz 500 like. Görüşürüz.